Diyarbakır Zerzevan Kalesi'nden gezegenlere, gökyüzündeki yıldızlara ulaşıldı.
Bugün e, güneş battıktan sonra e, batı ufkunda e, Venüs'e çevirdik. Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Şu anda teleskobumuz Satürn gezegenine çevrili bir şekilde.
Çok efsane bir şey ya. Canlı böyle gerçek görmek muhteşem.
yirmi iki yıldır Antalya'da düzenlenen etkinliğin bu yılki adresi Diyarbakır'dı. Doğu Roma'nın sınır kapısı bu kez büyük bir bilimsel etkinliğe ev sahipliği yaptı.
Diyarbakır Zerzevan Kalesi'ndeyiz. Burası e, üç bin yıllık tarihe sahip. Türkiye'de arkeolojik keşifler manasında en önemli keşiflerden bir tanesi. Göbekli Tepe'den sonraki en önemli keşif diyebiliriz.
Tarihte gökbilimi ve astronominin merkezi olarak da kullanılan Zerzevan, gökyüzünün en iyi izlendiği on noktadan biri. Yıldızlar ve gezegenleri keşfetmek isteyenler UNESCO tarafından Dünya Mirası geçici listesinde yer alan kaleye çıktı.
Uzay bana sonsuz ve gizemli geliyor. O yüzden merak ediyorum.
Gökyüzünü, uzayı, yıldızları ve kara delikleri, genel olarak evrenin toplamını merak ediyorum.
Gökyüzü olaylarını takip ediyoruz. Ne zaman nerede olaylar gerçekleşecekse, yetişebileceğimiz uzaklıktaysa dahil oluyoruz, gidip gözlem yapıyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, TÜBİTAK, Türkiye Uzay Ajansı, Diyarbakır Valiliği ve Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın düzenlediği dev organizasyon, Türkiye'nin dört bir yanından gelen gökbilim meraklılarını buluşturdu.
Şu anda dört tane de minik minik böyle etrafında parlayan noktalar var, görüyor musun?
Evet.
Jüpiter'in onlar uyduları.
Çok harika. Çok güzel ya. İlk defa görüyorum. Çok güzel. Çok hoş bir duygu gerçekten.
Jüpiter üstü.
TÜBİTAK Gözlem Evi'nin uzmanları profesyonel teleskoplarla gökyüzünü, yıldızları ve gezegenleri tanıttı.
Burada bulunmamızın sebebi Uluslararası Zerzevan Gökyüzü Gözlem Etkinliği. Burada özellikle çocuklarımız, gençlerimiz aileleriyle birlikte iki gece boyunca gökyüzü gözlemi yapıyorlar. Biz e, çocuklarımızı ve gençlerimizi bilime, teknolojiye, uzaya yönlendirmek istiyoruz. Bunun yolu da erken yaşlarda onları bu işlerle tanıştırmaktan geçiyor. E, bu manada da Diyarbakır'daki etkinliğimiz çok verimli geçiyor. bin beş yüz e, vatandaşımız, çocuklar aileleriyle birlikte Değişik bir deneyimi yaşıyorlar. Burada çadırlarda kalıyoruz. Beraber söyleşileri dinliyoruz. Beraber yemeklerimizi yiyoruz.
Antalya'da yirmi iki yıl önce başlayan gökyüzü gözlem etkinliklerinin Diyarbakır'ın ardından Erzurum ve Van'da da devam etmesi hedefleniyor.